Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta e, oyunu End'de başlayıp bitirmeye çalışacağız. Eğer videoyu güzel bir beğeni gelirse bunu arkadaşlarımla da yapmayı düşünüyorum. Hatta bunu yarış şeklinde yapabiliriz. Ama şu an video konusu bulamadığım için ve başka oyunda çekmek istemediğim için bunu çekeceğim. Şimdi arkadaşlar hemen şeye doğru gidelim hızlıca. Abi de yemek sorunumuzun meyvelerini çözecek, onu unuttum. Hızlı olsak çok iyi olur. Ne kadar hızlı o kadar az ederiz. Şey yapacağım ya. End'de başlıyoruz yalnız. <laughs> Bir yapalım en azından. Bunu da kırsak yeterli olacaktır gibi geliyor. Burada yeni güncelleme çok uzunmuş lan sanki. En eskiden böyle değildi. Baksana çok güzel. Hemen hızlıca End City'ye doğru gidelim. Şey de var da oraya gidemeyiz. Gemisi. Oyunun sonundaki şey daha başına bile değiliz. Hmm. Neresin lan? Hızlıca çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkalım. Bir sürü güzel eşya vardır. Ama bu yorumlara belirtmeyi unutmayın cidden. Bunun yarışmasını yapalım mı? Yoksa sıkıcı bir şey mi sizce? Bence yarışması çok eğlenceli olur. Şu an sıkıcı olup gelir de. Bir iki üç kişi alsam yanıma çok feci bir şey olur. Zaten yapacaktık normalde de. Ya herkesin farklı farklı işleri vardı. O yüzden olmadı. Yoksa yapıyorduk yani de birinin bana vurması lazım. Aynen. Tamam, sakin sakin. O kadar değil. O kadar değil. O kadar değil. Tamam. Şimdi bunları toplamak istiyorum. Blok niyet, blok niyetimizi onlar görecek. Ah, vur bana. Beni gör. Beni gör. Bu gör beni. Görürsün beni. Yaparsın bunu. Senin sevgin de var. Gördü beni. Aynen. Bana doğru gelirken hemen şunları kır. Al bunları. Vur. Çok güzel. Yukarı doğru. En altı ışınladı ya, Allah kahretsin. Let's go. Bakın abi. Bunlara bak. Abi şaka mısın? Abi. Ya hayır, o değil.
Buradan manzara harika. Abi. Hayır. Bir şey unuttuk ya. Ne yapalım? Seni öldürelim abi. Ver bunu. Let's go. Yaparız. Öl. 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 Ha, öl. Heh. Let's go. Let's go. Abi let's go. Hadi. Vur. Hadi.
Let's go. Zorbalık var lan. Let's go. Hadi ki. Hadi bakalım. Tamam. Tamamdır. Cidden. Abi şaka mı bu ya? Sen bir insansın fark ettiğim kadarıyla. Ya hiç riske atma. Bir dakika, ne? Abi. Şey yapacak buraya mı geliyoruz? Abi şu an Ender ejderhası yerine tamam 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 yapabiliriz ya. Yapar mıyız ki? Normalde böyle olmama şekilde ayarlayacağım bu arada. Direkt dünyaya falan gideceğiz. Ama du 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 du. Tamam, ne kaldı? Hadi. Hayır ya. Hayır. Abi şaka mı bu? Ciddi olamazsın. Of.
Görüş şu ejder hadi. Bir dakika. Yine aklıma geldi. Havada öldüreceğim. Havada öldüreceğim. Yapamadım. Hayır. Abone olun.